Enfal 36 Kırık Meal. İnnellezîne şüphesiz o kimseler ki keferu kafir oldular, yani inkarcılar. Yunfikûne harcamaktadırlar neyi? Emvâlehum mallarını. Niçin? Liyasuddu engellesinler için. Neden? An sebilillahi Allah'ın yolundan. Feseyunfikûne yakında harcayacaklar neyi? Ha onları. Thümme tekûnu sonra bu olacaktır. Kim üzerine? Aleyhim onlar üzerine. Nedir olacaktır? Hasreten bir pişmanlık. Thümme yuglabun sonra mağlup edileceklerdir. Vellezîne o kimseler ki keferu kafir oldular. Nereye? İlâ cehenneme, cehenneme ne olacaklardır? Yuhşarun haşrolunacaklardır. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddu an sebîlillâhi feseyunfikûneha thumme tekûnu aleyhim hasreten thumme yuglabûne vellezîne keferû ilâ cehenneme yuhşarûn. Şüphesiz o kimseler ki kafir olmuşlardır ve Bedir, Uhud gibi savaş günlerinde Müslümanlarla savaşacak olan arkadaşlarına ziyafet çekmişlerdir. İşte onlar insanları Allah'ın yolundan engellesinler diye pek çok mallarını harcamaktadırlar. Yakında onları daha fazla harcayacaklar ama sonra bu tüketimleri bir şeye yaramayacağından onlara bir pişmanlık vesilesi olacaktır. Arada bir galip olsalar bile sonunda da mağlup edileceklerdir. O kafirlikte sabit olmuş kişiler ise ahirette ancak cehenneme sevk olunacaklardır.